Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz e, porte ve notaların porte üzerindeki yerleri. Şimdi görmüş olduğunuz bu beş çizgi ve dört aralıktan oluşan şu gördüğünüz e, duruma ne diyoruz?
Portre.
Buyurun.
Hocam kusura bakmayın, dersinizi bölüyorum. Girebilir miyiz?
Hiç önemli değil. Tabii ki buyurun.
Hocam Aslan ve Ömer bu sınıfa kaydoldular.
Aa, çok sevindim. Buyurun çocuklar, hoş geldiniz.
Hocam Aslıhan ve Ömer size emanet.
İyi dersler hocam.
Teşekkürler, hayırlı günler. O zaman şöyle yapalım. Aslıcığım e, sen İbrahim'in yanına otur. Şöyle geç. İbrahim, e, Aslı senin yanına otursun.
Hayır, ben onunla oturmak istemiyorum.
Evet, o zaman şöyle yapalım. Aslıcığım seni Belinay'ın yanına alayım. Hadi gel bakalım.
Hocam ben onunla oturmak istemiyorum.
Aslıcığım yanıma gelir misin? İbrahim sen şuraya gel. Aslıcığım sen şöyle otur. Ömerciğim sen de hemen Aslı'nın yanına otur. Evet arkadaşlar, şunu bilin ki beni üzdünüz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, ee, bu notanın adını kim söyleyecek? Evet İpek, senden alalım.
Mi.
Hayır İpek. Evet Mine.
Si.
Kim var başka bilen? Aa, Aslan. Aslıcığım söyle bakalım.
Ne?
La, aferin şöyle. Tebrik ediyorum seni. Çok güzel.
Ömer Kazım'ın yanına gidemeyiz.
Tamam. Hadi.
Hı. Biz de oyun oynamak istiyorsunuz. Hayır istemiyoruz.
Nasıl? Ben on
Bilmiyorum, çok üzüldüm.
Tamam.
Ambulanslar da gelsin.
Ne oldu arkadaşlar?
Hocam Metehan arkadaşımızın ayağı kaydı, birden düştü. Biz çok korktuk. Aslan ve Ömer Faruk arkadaşlarımız e, yardım etti, kanamasını durdurdular.
Hocam geçmiş olsun ya.
Sağ olun hocam.
Tamponu kim yaptı?
Aslı yaptı sağ olsun.
Maşallah çok iyi yapmış ya. Bize hiç bırakmamış ha.
Evet arkadaşlar, biliyorum üzgünsünüz. Ben de çok üzgünüm Mete arkadaşımız için. Ama bundan sonra biraz daha dikkatli oynayın, olur mu? Bu arada Aslı'ya da çok teşekkür ediyoruz arkadaşımıza. Aa, bakın kim geldi. Meteciğim hoş geldin. Nasıl oldun, iyi misin?
İyiyim hocam.
İyi, çok güzel. Ee, doktorumuz dedi ki e, ilk yardım müdahalesini yapan değerli Aslı öğrencimiz sayesinde.
Evet hocam, hayatımı onlara borçluyum.
Eyvallah. Şey, bir alkış alalım mı?